Merhaba arkadaşlar. 20. hafta Sportoto değerlendirme programında yine karşınızdayız. Kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı bizi izleyen veya izlemeyen tüm spor severlere binlerce kez teşekkür ediyoruz. Hepinize minnetkarız. Sağ olasınız, var olasınız. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Kıymetli spor severler, lütfen kanalımızı izleyin, abone olun. Sizin gücünüze ihtiyacımız var. Hemen bir iki küçük değerlendirme yapacağım. Yaklaşık 6000'lere doğru gidiyoruz. Kanalımızın 6000 abonesinin 1500 tanesi videoları seyrediyor ve 4500 tanesi demek ki seyretmiyor. Yaklaşık 600-700 saat bir videomuz 600-700 saat izleniyor. İzlenme ile ilgili bir sıkıntımız yok. Türkiye'nin en iyi kanalındasınız. Belki bu hafta olmaz ama önümüzdeki haftalardan itibaren artık haftada bir defa iddaa oranları da vereceğiz. Haftada bir defa. Onu da buradan buradan ekranlardan duyurayım dedim. Kıymetli spor severler, 20. hafta gerçekten zor. Biz videomuzu biraz erken çektik. Beşiktaş maçı, Galatasaray Trabzon maçı oynanmadı. Ama ona rağmen bizim işlerimiz nedeniyle videomuzu erken çekiyoruz. Programımıza başlarken Sportoto sıralamasına göre gidiyoruz. 20. hafta gerçekten sürprizlere gebe, zor bir hafta. Yani çok zor geçeceğini söylüyorum şimdiden. Sportoto sıralamasına göre gidiyoruz. Lütfen bir kez daha tekrar ediyorum. Bizi izleyen kıymetli spor severler lütfen abone olun. Sizin gücünüze ihtiyacımız var. Eyüp Fenerbahçe maçıyla başlıyoruz. Eyüp Fenerbahçe maçına baktığımızda kıymetli spor severler zor geçecek bir maç. Fenerbahçe geçen hafta kazandı Başakşehir maçıyla. Şimdi burada ben bu maçın çok kritik olduğunu, özellikle burada bir sürpriz çıkacağını söylüyorum. Öncelikle Fenerbahçe'nin ikisini, sonra Eyüp'ün birini tüm spor severlere öneriyorum. Sivas, Samsun. Burası da zor arkadaşlar. Açık söyleyeyim. Neden diyecekseniz Sivas'ın hocası istifa etti, Bülent Hoca. Samsun'da iyi gitmiyor, açık söyleyeyim yani. O beklenen çıkışından sonra bir düşüş dönemi başladı. Ne olur? Zor bir maç. Gerçekten zor bir maç. Ama ben öncelikle Sivas'ın kazanacağına, ikinci ihtimalde Samsun'un ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Kıymetli spor severler, Hepinize bir kez daha binlerce kez teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımızı izleyin, abone olun. Sizin gücünüze ihtiyacımız var. Beşiktaş Alanya. Beşiktaş'ta biliyorsunuz başkan istifa ettikten sonra yeni başkanla yoluna devam ediyor. Yeni bir antrenör, yani alt yapıda çalıştıran bir kardeşimiz, iyi bir hoca. Beşiktaş önümüzdeki günlerde biraz daha toparlar mı? Bence ikinci yarıda belki bir iyi bir iki transfer yapılırsa Beşiktaş daha iyi toparlar. Beşiktaş Alanya maçında ne olur? Beşiktaş'ın kazanmaktan başka şansı yok. Ben Beşiktaş'ın birini tüm spor severlere öneriyorum. Antalya, Antep, Antalya. Kıymetli spor severler, Antep içeride mükemmel top oynuyor. Şimdi geçen hafta Antep maçının sürpriz yapacağını söylemiştim. Maalesef mağlup oldu. Türk futbolunda istikrarın olmadığını söylüyoruz. Şimdi bakın. Diyoruz ki Antep çok iyi takım. Vasat bir takımla oynuyor. Vasat takım buna 2-3 tane atıyor. Burada işte yorumcular da çok zor durumda kalıyor. Neden? Çünkü Türk futbolunun istatistiği yok. Yani istatistiği yok derken şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir hafta çok iyi, 3 hafta kötü. 3 hafta iyi, 4 hafta kötü. Yani Antep Antalya maçına şöyle baktığımızda içeride oynuyor. Birinci tercihte Antep'in kazanacağına inanıyorum ama mutlak sıfırı ekleyin diyorum. Önce Antep'in biri, sonra beraberliği tüm spor severlere öneriyorum. Göztepe Rize. Şimdi burada daha önce de söylemiştim. Seyirciyi ayrı tutarak konuşuyorum. Beğenmiyorum ikisinin de son dönemlerdeki oynadığı futbolu. Yani ikisini de beğenmiyorum. Ama iki beğenmediğim takımın maçında ne olur derseniz şunu söyleyeyim. Rize'nin ikisini, bak birinci tercihte veriyorum Rize'nin ikisini. Rize'nin ikisini deneyin ama Göztepe'nin birini de yazın derim. Kayseri Galatasaray. Şimdi burada Kayseri'nin tabii puana ihtiyacı var ama Galatasaray'ın bunları düşünecek zamanı yok. Galatasaray'ın kaybedecek, puan kaybedecek şeyi yok. Yani kaybetmez. Güçlü bir takım. Yani zor da olsa Kayseri'de ben kazanacağına inanıyorum. O yüzden Kayseri Galatasaray maçının ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Kıymetli spor severler, İşte görüyorsunuz. Yani geçen haftaları izledik. Futbolda olan hakem hatalarını görüyorsunuz. İşte yanlışları görüyorsunuz. Türk futbolunun bir arpa boyu yol almadığını görüyorsunuz. Yani şimdi atılan gollere bakıyorsunuz. Avrupa'daki atılan gollere bakıyorsunuz. Kıyas götürmüyor. Yani şunu söyleyeyim. Yani şimdi Avrupa maçlarını seyrediyorum. Bir mesela İngiltere Ligi seyrediyorum. Bayılıyorum. Yani ne diyecek şeyimiz var yani. Şimdi Trabzon Bodrum maçıyla devam ediyoruz. Bugün bu videoyu çektiğimiz sıra şeyde akşam Trabzon maçı oynanacak. Ama zor bir maç geçecek Galatasaray maçı, Trabzon Galatasaray maçı. Şunu söyleyeyim. Trabzon Bodrum'da Trabzon'un kazanacağına inanıyorum. Zaten şöyle bir şey de olabilir, size söylemiştim. Trabzon Galatasaray'a mağlup olursa Şenol Hoca'nın istifa etme olasılığını düşünüyorum. Ben şahsen, benim düşüncem bu. Trabzon Bodrum karşısında Trabzon'un kazanacağına inandığım için Trabzon'un birini tüm spor severlere öneriyorum. Şimdi geçen haftaya şöyle kısa bir döneceğim. Neden derseniz Manchester City <coughs> affedersiniz, Manchester United, Arsenal Everton maçlarına bakın arkadaşlar. Şimdi biz Arsenal kazanır dedik. Manchester City yani tabii ki biraz daha ağırlıklı verdik. Şunu söyleyeceğim. İşte Avrupa'da İngiltere Ligi'ne baktığımızda İngiltere ve İtalya Ligi'nde bu çok ağırlıklı oluyor. Şimdi Arsenal'a %90'lara gelen şey vermiş, oran vermiş kazanma olasılığı Sportoto oynayanlarının ve burası berabere bitiyor. İşte bahis baronlarının, Avrupa bahis baronlarının nasıl maçı hükmettiğini görün. Aynısını Manchester City maçında. Maç 1-0 geliyor, arkadan Manchester United 2 gol atıyor. İkinci gole dikkat edin. Bakın dikkat edin. İkinci golü defans oyuncusu çıkarabilirdi. Bak ayağının altından geçiyor gidiyor. Onu dışarı atamıyor. Onun için yani bizim burada verdiğimiz yorumları lütfen işte futbol içerisinde yaşanan bahis oranlarını dikkate alarak dikkate almanızı rica ediyorum. Ve tüm spor sever kardeşlerimin desteğini bekliyorum. Başakşehir Kasımpaşa iki İstanbul takımının mücadelesinde ben Zor geçecek bir maçın Başakşehir'in önce birini sonra beraberliği tüm spor severlere öneriyorum. Hatay Demirspor. Kıymetli spor severler, Demirspor'u anlattım. Biliyorsunuz transfer yasağı var. İşte elindeki o kadroyla maçlara çıkıyor. Şehrimin takımı, üzülüyorum. Sevdiğim çocukluğumun takımı, yıllarca izledim. İnsan üzülüyor. Tabii ki burada birilerine mesaj verdik biz. Fatih Hoca'ya çağrı yaptık. Bir kez daha çağrı yapıyoruz. Hocam gelin bu takımın başına geçin. Bu takımı satın alın, bu takımı buradan alın çıkarın. Ama tabii ki biraz borç yükünden dolayı kimse bu işin altına girmiyor. Ve bu yüzden de Demirspor'un geleceği çok sancılı. Ona da çok üzülüyoruz. Ama Adana'da biraz daha Adana kamuoyunun tavrı Murat Sancak'a karşı değişecek. Başkan Murat Sancak'a karşı biraz daha değişiyor. Taraftarlarla ilgili biraz başkan birbirlerine girdiler zaten. Taraftar liderleriyle ilgili. Yani şimdi Demirspor'a yazık ettiler. Başka bir şey demiyorum. Hatay Demirspor maçında söyleyecek bir söz yok. Hatay'ın birini tüm spor severlere öneriyorum. Avrupa'ya geldik kıymetli spor severler. Avrupa'da işte bir takımın istatistiği varsa, bir ortalaması varsa işte bizdeki gibi değil. Şimdi mesela 2 gol ortalamayla oynamış. Oynadığı maçta ortalama 2 gol atıyor. 3 gol atıyorsa 3 gol atıyor. Ha, bahis şirketleri oraya girmiyor mu? Giriyor. Ama işte bazı maçları bozabilirler, bazı maçları bozamayabilirler. Şunu söylemek istiyorum. Bayern Münih, Almanya Ligi'nde Bayern Münih Leipzig maçıyla devam ediyoruz. Burada ben küçük kupon, yani küçük oynuyorum arkadaşlar. 100 liralık 200 liralık kupon yapıyoruz. Burada ben Bayern Münih'in birini tüm spor severlere öneriyorum. Sürpriz aramak isteyenler, büyük oynamak isteyenler beraberlikle arayabilirler diyorum. Yani burada Beşiktaş'ı tek verdik. Kayseri Galatasaray'ın ikisini verdik. Hatay Demirspor'un birini verdik. Trabzon Bodrum'u verdik. Bayern Münih'i verdik. 5. tekimizi verdik arkadaşlar. Wolfsburg Dortmund yine Almanya Ligi'nde kıymetli spor severler. Burası ne olur? Burası karışık. Niye karışık? Dortmund'un defans, yani Dortmund'un deplasmanı çok kötü arkadaşlar. İçeride çok iyi, deplasmanda kötü. Onun için ben öncelikle Wolfsburg'un birini, sonra Dortmund'un ikisini tüm spor severlere öneriyorum. PSV Feyenoord Hollanda Ligi'nde İki güçlü takımın maçında ben beraberlik ihtimalinin olacağına inanmadığım için önce size sürprizden çok sürpriz Feyenoord'un ikisini önce küçük kuponlara iki atabilirsiniz ama sonradan PSV'nin birini de kuponunuza eklemenizi öneririm. Aston Villa Manchester City. Şimdi bu Manchester City diyecek bir şey yok. Neden arkadaşlar? Şimdi Manchester City'ye geçen hafta güvendik. Ondan önceki hafta güvendik. Bizi hep perişan etti. Bir şey var. Ya hocayı istemiyorlar, ya içeride bir sıkıntı var, ya paralar. Ama paralarla ilgili bir durum değildir. Ki o kadar büyük bir kulübün yani yabancı Arap sahipleri de. Ama burada ne olur? Ben çok güvenmiyorum Manchester City'ye ama önce beraberlik, sonra yine Manchester City'nin ikisini tüm spor severlere öneriyorum. İngiltere Ligi ile devam ediyoruz. Kıymetli spor severler, Tottenham Liverpool, lig lideri Liverpool çok iyi futbol oynuyor. Son dönemlerde çok iyi. Herhalde bu sene şampiyonluğa gidecek gibi görüküyor. Tabii peşin konuşmamak lazım ama zor bir rakiple oynuyor. Burada ne olur? Burada yine beraberliği tutmuyorum arkadaşlar. İki ihtimalli bir maç. Önce Liverpool'un ikisi, sonra Tottenham'ın birini tüm spor severlere öneriyorum. İspanya Ligi'nde Barcelona Atletico Madrid zor bir maç. Barcelona daha iyi. Futbol olarak da oyuncu yapısıyla da iyi ama Atletico Madrid de kötü değil, onu söyleyeyim. Ne olur burada? Zor geçecek bir maç. Ben maçın Barcelona'nın kazanmaya yakın olduğunu ama bir ihtimal diyelim ki Barcelona kazanmasa beraberlik ihtimalini de eklemenizi öneriyorum. Kıymetli spor severler, bir haftanın daha sonuna geldik yavaş yavaş. Lütfen kanalımızı izleyin, abone olun. Sizin gücünüze ihtiyacımız var. Söyledim. İşte Beşiktaş Alanya maçını tek verdik. Kayseri Galatasaray'ın ikisini verdik. Hatay Demirspor'un birini verdik. Trabzon Bodrum'un birini verdik. 4. Bayern Münih Leipzig'i verdik. 5. 5. 5 tane hemen hemen tek verdik arkadaşlar. Çok güzel. Diğerlerini de tabii ki değişik oranlarda verdik. Umuyorum bu hafta çok başarılı olursunuz. 15'i bulursunuz. Sizin başarınız bizim için önemli. Bir sonraki haftada görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın. Teşekkür ediyorum kıymetli spor severler.